Merhaba arkadaşlar. Hadi Almanca YouTube kanalında işlediğimiz Sich und andere vorstellen, yani kendini ve başkalarını tanıtma ile ilgili dersin tekrarını yapabilmek için kısa videolar çekmeye devam ediyorum. Ve şimdi de memleketimizi, nereli olduğumuzu söylemeyi ve bunlara nasıl cevap verebileceğimizi öğrenelim. Eğer hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. İlk önce samimi olduğumuz, yani senli benli hitap edebildiğimiz, yani du şeklinde hitap edebildiğimiz kişilere nereli olduğunu sormayı öğreniyoruz. Woher kommst du? Woher kommst du? Woher ne demek arkadaşlar? Bakın üstte yazmışım, nereden demek. Sen nereden geliyorsun? Arkadaşlar woher kelimesini günlük hayatta şu şekilde ayırabiliyorlar. Wo ve her kısmından wo kommst du her? Wo kommst du her? Demek ki bu iki soru aynı anlama geliyor. Woher kommst du ya da wo kommst du her? Nereden geliyorsun? Bu soruya nasıl cevap verebiliriz arkadaşlar? Ich komme aus England. Hatırlarsanız derste anlatmıştım. Artikeli olmayan ülkelerde arkadaşlar aus'tan sonra hiçbir şey getirmiyoruz bakın. Ich komme aus England ya da ich komme aus Deutschland gibi. Ama artikeli varsa artikeli der olan İran, Irak gibi ülkelerden önce aus dem yapıyorduk. Hatırladınız mı? Hemen bakalım. Ich komme aus dem Iran. Ich komme aus dem Iran. İran'dan geliyorum ya da İranlıyım. Peki Türkei, Schweiz, Slowakei gibi artikeli die olan ülkelerden önce ne oluyordu arkadaşlar? Die der'e dönüşüyordu değil mi? Şu şekilde ich komme aus der Türkei ya da ich komme aus der Ukraine. Peki çoğul ülkelerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Amerika, Hollanda gibi çoğul die'ler den'e dönüşüyor. Yani ich komme aus den USA. Amerika'dan geliyorum, Amerikalıyım. Peki bu nereden geliyorsun, nerelisin sorusunun alternatifi var mı? Başka şekilde sorabilir miyiz? Evet arkadaşlar. Şu şekilde de sorabilirsiniz. Woher bist du? Woher bist du? Sen neredensin anlamında oluyor bakın. Sen neredensin? Ama bu sen neredensin kelimesini daha güzel nasıl çevirebiliriz? Sen nerelisin? Bu soruya da aynı şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar. Yukarıdaki gibi. Ich bin aus Italien ya da ich bin aus Spanien. Bu artikeli olmayan ülkeydi. Peki artikeli olan ülkeler, der olan ülkelerde ne yapıyorduk? Derler dem'e dönüşüyordu değil mi? Ich bin aus dem Irak. Ich bin aus dem Irak ya da ich bin aus der Schweiz. Bakın die olan ülke der'e dönüştü. Ich bin aus der Schweiz ya da ich bin aus den Niederlanden. Hollanda'dan geliyorum ya da Hollandalıyım. Arkadaşlar bakın buraya çok önemli bir şey söylemişim. Unutma diye. Kommen fiilinin yanında arkadaşlar hemen aus geliyor. Bakın görüyor musunuz? Ich komme aus. Ich komme aus. Ich komme aus. Demek ki Ich bin'de de var aynı şekilde. Sein'de de var. Bakın ich bin aus. Bir yerden geliyorum derken arkadaşlar den demeyi unutmuyorsunuz. Aus anlamında. Bu ülkelerin artikelini bilmiyorsanız lütfen dersimizi arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Tschüss.